Sürekli göreceğiz makyajsız zaten.
Değil mi?
<laughs> Çok da izledik.
Olsun. Bir şey olmaz.
Evet, iyi geceler Seda Hanım. İsterseniz maskenizi de çıkarabilirsiniz. Şöyle daha.
Rahat rahat olalım.
Evet, zorlu bir Survivor başlıyor. Survivor All Star.
En zoru.
En zoru diyebiliriz.
<laughs> En zoru.
Şampiyonların yarıştığı Survivor.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Ya çok heyecanlıyım bir taraftan, bir taraftan da az önce ayrıldık. Çocuklarımla, eşimle, köpeğimle, ailemle. Onun bir burukluğu var ama adaya inince tamamen yarışma psikolojisine giriyoruz. Bir de en iyilerle olmak daha da iyi olmayı gerektiriyor. Bir an önce toparlanmamız lazım. Heyecanlıyım. Finalist olarak gidiyorum. Bu sefer gerçekten hakkını vereyim diye daha da çok çalıştım. Karşı takımda ikizim var.
Evet.
Onun bir merakı var. Hani ne yapacağız, ne edeceğiz, çok duygusal olur muyuz, birbirimize kıyabilir miyiz? Birçok soru işareti var. Yarışmacıları şimdiden gördüm. Yani gerçekten çok heyecan verici benim için. Bir tarafım da diyor ki oturup da izleyebilseydim <laughs> keşke. Ama tabii heyecandan daha fazla duygular var bu sefer. Bir kere şöyle bir şey var. İlk gittiğimde çok heyecanlıydım, çok mutluydum. Oraya gittiğimizde bize anlatılanın 10 katı, 20 katı daha zor olduğunu gördük. Şimdi bildiğin zor bir yere gidince içinde bir ürperti de oluyor. Yani o heyecandan çok işte ilişkileri düşünüyorsun. Açlığın ne kadar ağır geldiğini biliyorsun. Ama hepimiz çok iyiyiz ki buraya çağrılmışız. Buranın da hakkını vermek için elimizden geleni yapacağız. İyi olan kazansın o zaman.
Evet, yolunuz açık olsun.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz Seda Hanım.
Sağ olun. İyi geceler.
Görüşmek üzere. İyi geceler.